Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde İstanbul Yolu üzerinde ve İstanbul Yolu metro istasyonuna sadece 30 adım mesafede yer alarak kolay ulaşımın merkezi olan AP İST PORT ve AP İST PORT Teras projemiz, bünyesindeki konut, ofis, kafe, restoran, cadde mağazalarıyla ev hayatı, alışveriş, iş dünyası, eğlence, spor ve huzuru bir arada bulundurarak modern yaşamın tüm ihtiyaçlarını karşılayan eşsiz bir yaşam alanı sunma özelliğiyle Ankara'nın en gözde cazibe merkezi olmaya hazırlanıyor. Projemizde McDonald's, Burger King, Starbucks Cafe gibi dünyaca ünlü markaların yanı sıra Arabica Cafe House, Kocatepe Kahve Evi, Tavuk Dünyası, Big Chefs, Bay Döner, Popeyes, Cadının Evi, Sina Pırlanta, Lizay, Cafe Lab, Gratis, Madame Coco, Opmar Optik, Meto gibi sevilen yerli ve yabancı markalar da yer alacak. Bu sayede site sakinleri ve ziyaretçiler evlerinden çok uzaklaşmadan tüm ihtiyaçlarını kolayca karşılayabilecek. Yatırımcısına her geçen gün kazanmayı vaat eden projemiz, 60 metrekare büyüklüğündeki 1+1 rezidanslarında giyinme odası ve kiler bulundurma ayrıcalığıyla bu kapsamda bölgesinde tek ve eşsiz bir proje. 1+1, 2+1, 2,5+1 ve 3+1 seçenekleriyle her beğeniye uygun bu lüks rezidanslar yaşam standartlarınızı artırıp hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için Ankara'da en hızlı satış yapan proje niteliği taşıyan AP İST PORT'ta sizleri bekliyor. Firmamızı ve projelerimizi yakından tanımak, örnek dairemizi görmek, kişiye özel ödeme planlarımız hakkında bilgi almak için satış ofisimize davetlisiniz.